Sene bu haftada 2 puan farkla Fenerbahçe'nin önünde ilerliyordu. Evet.
Geçen sene bu hafta Galatasaray'ın bir mağlubiyeti varmış.
Geçen sene bu hafta.
14 gol yemiş, daha azmış. 3 beraberliği varmış. Fenerbahçe'nin bir mağlubiyeti, 4 galibiyeti varmış. Üstelik ikili averajı da geçen sene bu haftalarda almamıştı Galatasaray henüz.
Tabii Fenerbahçe önde.
Tamam.
Genel 6.
Güzel. Şu andaki puan durumunu verebiliyor musunuz arkadaşlar ekrana? Bir verelim onu da. Şu anki hazır mı bizde? Var mı? Evet. Ha, bu 25.
65 61.
haftadayız ama orayı 26'yı almışsınız arkadaşlar. Bir 26, 25 alabilir misiniz orada da?
Bu da 26. Bay var ya.
Ha, tamam. Bir tane bay var. Tamam. Kulaktan konuşalım arkadaşlar.
Bu baylar bitiyor herhalde artık bu sezon.
Evet. 18 takıma düştüğü için.
18'e düşüyor. Sonunda <laughs> en azından daha rahat bir matematik hesabı yapacağız artık.
Yani çünkü bazı takımlar 23, bazıları 24, bazıları 25.
Tabii bazıları 23, 24, 25,
Manasız bir şey olmuş. Puan durumu kaç? 26. Şimdi öbüründe de 69'du.
65, 65, 61, 69, 67.
Şimdi Galatasaray'ın 25 maçta 5 beraberliği mi oldu?
Evet.
Abi mağlubiyetin de yok.
Yok.
Hani bana diyorlar ama ben de onlara diyorum ya, inadına ısrarla ve kararlılıkla diyorum ki arkadaş Galatasaray kafayı kaldırabilir hala. Daha iyi çözümü olan varsa anlatsın bana, desinler ki
Ya şu andaki tabloya bakıldığında hangi Galatasaray taraftarına deseler ki 26. haftada Fenerbahçe'nin önünde 4 puanla
yine iyisin.
lider konumdasın ve Fenerbahçe maçın yok.
Abi ona
Fenerbahçe'den de 4 puan almışsın. Devam eder misin lige?
tabii aynen öyle.
Kabul eder misin?
Tabii canım, mükemmel.
Ederim, sıkıntı yok.
Oyun anlamında eksiğim var ama formsuzum.
Ha, ne olacak? Toplarsın dersin bir şekilde.
Formsuzsun yani. Bu bir realite, formsuzsun. Formunu toparlaman lazım. Fenerbahçe'nin formunu koruması lazım. Fenerbahçe formunu korur mu? Korur abi. Fenerbahçe Allah korusun bak. Allah korusun.
Ya şu aslında şu Fenerbahçe için birazcık soru işareti olabilir. Bu denli form yakalamışken iki Rangers maçını üst üste oynayacaksın. Ondan sonra bir lig maçına çıkıyorsun. Sonra da milli araya giriyorsun.
Evet.
Bazen de böyle formda durumdayken milli araya girdiğinde takımın ayarları gidiyor.
Tabii o öyledir. Yani
Ters taraftan baktın. Bu kadar kötü gidiyorsun. Bazen de dersin ki Okan Hoca diyordur ki Allah'ım şu 17 Mart gelsin, şu milli ara bir gelsin, ben şu takımı bir toplayayım.
milli araya kendimi bir atayım. Tabii.
Yani tam ters de etki de yapabilir aslında.
Bak, formda olan takımlar milli ara gelmesin ister.
Tabii.
Formsuz takımlar da ama milli ara gelsin ister.
Gelsin biraz toplayalım diye.
Ha, Galatasaray milli araya giderken kötü gitti milli araya.
Çok.
Yani puan farkı düşerek gitti. Fenerbahçe için tabii bir dezavantaj milli araya gitmek. Yani Mourinho diyordur ki oh keşke şu hani playoff'lara kalmasaydı da Galatasaray özür dilerim milli takım şuralara oynasaydık falan diyordur yani belki içten içe.
Bence tabii, bence hiç istemez. Tabii. Tabii. Ama her türlü yine şey oluyordu.
Ara veriliyor, ara veriliyor.
Ara veriliyordu.
Yani gırgır yapıyorum.
Hazırlık maçı oynardı milli takım.
Evet. Ama ciddi anlamda orada bir dezavantaj var mı? Var. Fakat Sen arkana bakmayacaksın şampiyonsan, lidersen, işi götüreceksen eğer. Sen arkana bakmayacaksın, sen geleceğe bakacaksın, sen önüne bakacaksın. Sen önünden yiyeceksin. Yendin bak kaç deplasmanın kalmış Samet?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 6 tane zor ayrı deplasmanın var.
6 deplasman 5 iç saha maçım var.
Ki bak bu arada sen Alanya, Beşiktaş, Samsun, Eyüp 4 tane mahşerin 4 atlısı var. Hat ve Trabzon.
Alanya maçını ben biraz Galatasaray için rahat geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray o maçta büyük reaksiyon verecektir. Bir de Alanyaspor kötü durumda. Hiç iyi durumda değil abi.
Sakatların gelecek bu arada.
Tabii o Barış, Yunus gelecek. Morata o zamana kadar hazır olur. Büyük ihtimalle bir haftaya düzelir.
Ya Morata bugün de kadroya girecek mi girmeyecek mi tartışılıyordu.
Ama Morata da artık yani oynasın. Oynamayacaksa niye alındı? O da yani.
Şimdi hani burada artık hani Morata da hani son 10 hafta Samet, 11 hafta yani.
Yunus sen de toplasın kendini. Tabii.
11-12 hafta. Şimdi buradan itibaren hep söylüyorum kazan devam et yoluna.
Şu ara herhalde Antalyaspor maçından sonra.
Alanya Spor maçından sonra.
Diyor Antalyaspor maçından sonra ara.
Hayır ya, Alanya Spor maçından sonra ara var ya.
Antalya ya. Sen yanlış.
Abi bugün ayın kaçı?
İkisi daha.
Ha doğru, Antalya'dan sonra ara veriliyor pardon.
Dur bakayım.
Tam derbi öncesi. Tabii Cuma Antalyaspor maçı var doğru.
Tabii. Tabii mesela çok kritik bir zamanda Galatasaray milli araya girmiş oluyor.
Tabii.
Beşiktaş. Sonra Beşiktaş'la maç oynadıktan sonra da bir hafta bayı var Galatasaray'ın.
Tabii.
Ve bay çekiyor.
Cuma günü Galatasaray Antalyaspor maçını bitirdikten sonra iş bitiyor.
İş bitiyor.
Tabii yoluna devam ediyor.
Alanya evet iki Akdeniz ekibiyle üst üste oynayacak. Ya bu Antalyaspor Galatasaray'a karşı nasıl oynar? Böyle oynarsa
Ama Alanya da Fenerbahçe'ye karşı. Şu var. Bak mesela
iki takım da Fenerbahçe'ye karşı oynadığı oyuna bakarsa Galatasaray yener ikisini de rahat. Ama tabii belli olmaz.
Galatasaray'daki problem Samet şu. Galatasaray oyun anlamında bir şey vaat etmiyor. Eğer Alanya ve Antalya maçlarında oyun anlamında bir şey vaat ederse Fenerbahçe'nin bir kalan maçlarını verelim.
Bir verelim arkadaşlar.
Bir Fenerbahçe'nin kalan maçlarını verelim.
Samsunspor içeride Samsunspor'u ağırlayacak baydan dönünce. Ondan sonra Bodrumspor'la deplasmanda, Trabzonspor'la içeride. Fenerbahçe'de milli araya Samsunspor maçıyla giriyor. Ondan sonra milli aradan dönünce Bodrum'la oynayacak. Galatasaray Beşiktaş deplasmanındayken Fenerbahçe Bodrum deplasmanında olacak o hafta. Sonra içeride Trabzonspor'u ağırlıyor. Trabzonspor'u ağırlarken Galatasaray bay çekiyor. Sonra Sivasspor deplasmanı. Kayseri içeride, Gaziantep dışarıda, Beşiktaş içeride, Başakşehir dışarıda. Fenerbahçe'nin fikstürü Galatasaray'a nazaran çok daha rahat. Demek ki bu fikstür farkından dolayı Galatasaray'da biraz puan farkını açmış abi.
Tabii. Şimdi geçen senelerde de Galatasaray'da bir Fikstür farkı oluyordu.
Evet.
Yani Galatasaray aleyhe bir fikstürden gelip öne geçip işi götürüyordu. Hep söylüyoruz. Zaten söyledik de Galatasaray'ın kalan haftalarda işi zor. Fikstürü zor. Ama ya bizim gördüğümüz Okan Hoca görmüyor mu? Görüyor. Mecbur. Masaya vuracak yumruğunu. O farkı yaratacak.
Vallahi bakalım.
Diyecek yani ben buradayım. Şimdi Mourinho Hoca bak bu dakikadan sonra Fener'in puan kaybetme şansı yok ya. Samsun'u da içeride rahat eder.
Samsun'u yenersin, Bodrum'u yenersin, Trabzon'u yenersin, Sivas'ı.
Bodrum'u yener. Bir belki Trabzon ama da zor. Sivas falan da götürür.
Ya Trabzon'da birazcık belli olmaz. Fenerbahçe çok içeride ters geliyor bu tür zamanlarda. Şampiyonluk, özellikle şampiyonluğu oynadığı zamanlarda Fenerbahçe.
Şenol Güneş efekti olursa.
Bir hatırlarsın Bursaspor'un şampiyon olduğu sezon Trabzonspor içeride yenmişti. Bir de geçen sezon Abdullah Avcı Fenerbahçe ilk mağlubiyetini tattırmıştı.
Bak mesela Galatasaray'a da Beşiktaş maçı da Galatasaray çok kötü zamanda gidiyor Beşiktaş'a. Beşiktaş çok formda. Üstüne koyarak gidiyor Beşiktaş.
Şöyle bir şey, işte milli aradan sonra gidiyor. O önemli.
İşte orada toparlarsa kendini.
Milli aradan önce gitseydi belki şimdi Beşiktaş da iyi durumda ama bir bakacaksın o da milli aradan sonra o da bozulmuş. Belli olmaz.
Orada kendini toparlarsa abi. Orada kendini toparlarsa. Şimdi orada toparlamazsa geçmiş olsun.
Tabii bir şekilde toplaması lazım.
Bitti gitti yani. Şimdi abi ben mesela Samsun'u iyi top oynuyor değil mi? Hiç Mourinho'nun Fenerbahçe'sinin Samsun'a göz açtıracağını düşünmüyorum.
Yok bence de.
Herkes bir fayda. Mesela versenize bir Fener'in 11'ini abi. Fener'in 11'ini versenize.
Fenerbahçe'nin iç sahada Beşiktaş maçı da var. Ama Beşiktaş'ı da ben yeneceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin içeride maç kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yenilmeyeceğini düşünüyorum. Berabere bile kalmaz.
Bak bir oyuncu de ki bana kötü oynadı.
Bakayım Dzeko iyi, En-Nesyri iyi, Kostić iyi, Szymański, Tadic, Fred, Oğuz Aydın, Çağlar, Skriniar, Mert.
Şu
Var ya bir tek İrfan iyi değil.
oğlum top gelmedi.
Ona da bir şey diyeyim, o da kötü top gelmediği için yani çocuğa.
Pozisyonu yok ya.
İyi mi kötü mü bilmiyoruz yani.
Antalya'nın isabetli şutu var mı arkadaşlar, aldınız mı?
Yok yok yok.
Abi İrfan Can'a top gelmedi İrfan Can.
İrfan Can Eğribayat son 4 maçta kalesini 3 kez gole kapatmış Galatasaray maçında.
Allah abi isabetli şutu yok yani Antalya'nın.
Antalya isabetli şut yok abi. Toplam pasta da Antalya önünde.
Abi yok.
RCS topla buluşma 9, gol beklentisi 0.14, topla oynamanda %51.
Yani şimdi Antalya'yı sen sağdan sildin Fenerbahçe olarak.
Tabi sağda.
Ve sahadaki bütün oyuncuların da olağanüstü performans gösterdi. Çok önemli işler yaptılar. Ya bu çok keyifli bir galibiyet. Fenerbahçe sadece 3 puan almadı. Fenerbahçe rakibe mesaj verdi. Bütün oyuncuları işin içerisine soktu. Ver bir de 11'i. Ver bir de 11'i. Abi Dzeko şov yaptı. En-Nesyri gol attı. Kostić fena değildi. Skriniar neredeyse asistini yaptı diyelim. Tadiç gol attı.
Çağlar asist yaptı ya. Stoper Çağlar.
Çağlar çok iyi bir asist yaptı. Bak Mert oralarda gol arıyordu. Ya bak düşün ki sol stoper olan Çağlar Sağdan içeriye açtı, Tadiç attı. Bu acayip bir şey bu yani.
Mesela Davinson Sanchez'in, Abdülkerim Bardakçı'nın gol aradığı Galatasaray'dan şu anda Çağlar'ın gol aradığı, Mert'in gol aradığı bir Fenerbahçe'ye döndü olay.
Bambaşka. Bak Yusuf oynatmıyorsun. Levent Mercan gerçi galiba sakatlığı mı var ufak bir Levent'in?
Levent'in sakatlığı var ama herhalde Yusuf'u Rangers maçında oynatacak.
Abi ne oldu biliyor musun?
Bence oynaması lazım Yusuf'un. Mert'e göre daha oynuyor abi.
Kimi oynatırsan oynat oynuyor.
İşte o kimin efekti biliyor musun? Şu ortadaki beyefendi var ya.
Bak bugün İrfan Can'ı da attı oyuna. Ve bugün gitti Talisca'yı da attı oyuna. Herkesi kazanma. Cenk'i attı oyuna.
Tabii.
Bak Cenk'i attı oyuna. En önemlisi o.
Al. Bir şekilde girmesi lazım.
Hoca bak biz devre arasında ne dedik? Ben olsam Amrabat alırım, İrfan Can alırım, Cenk'i alırım, Talisca'yı alırım. Hepsini attı oyuna.
Tabii. Kazanması lazım.
Hoca büyük iş yapıyor. Hoca büyük iş yapıyor şu anda Mourinho.
Sabri abi demiş ki Cuesta takım otobüsüne alınmamış. Maçtan sonra hakikaten takım otobüsüyle değil de özel bir arabayla ayrılmış.
Ben izin aldığını düşünüyorum. Okan Hoca'nın çok bunlara takıldığını düşünmüyorum. Dolayısıyla özel bir, hani bir izin almıştır, gitmiştir.
Tamam hani Icardi'ye verirsin de bu tarz izinler de Cuesta'ya da o izini verecekse.
Ya bir de hani Cuesta'nın böyle skandal bir maçtan sonra böyle bir şey istemiş olması da biraz hani
Belki maçtan önce istemiştir. Hani ben
maç sonu ayrı gidebilir miyim diye.
maç sonu bir işim var. Gitmem lazım hocam. Gidelim.